Merhaba arkadaşlar, bugün size banka hareketleri nasıl işlenir onu kısaca göstermek istiyorum. İlgili ekranımızın ismi F I N T sıfır iki. Ekranımıza gidiyorum. Burada muhasebe belgelerinin tümünü görebiliyorsunuz. Artı butonundan belge tipimi banka hareketi olarak müşteriden bankaya havale olarak seçiyorum. Müşterimi seçiyorum. İlgili bankamı seçiyorum ve enter diyorum tutarı yazdıktan sonra. Yani bu kadar pratik. Neden? Nedeni de şu. Eğer kayıt anahtarlarına bağlarsanız belge tiplerini kolaylıkla müşteri adını seçtikten sonra banka ismiyle beraber tutar yazdıktan sonra kendisi borç alacak sütunlarını ve satırlarını oluşturacaktır. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yoktur. Kayıt anahtarlarıyla alakalı çok detaylı bir video hazırlayacağım. Şimdilik size kritik, yani çok uzun olmayan kısa videolarla anlatmaya çalıştım. Hepinize teşekkür ederim. Kaydediyoruz ve işlemi tamamlıyoruz.